Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 3 Nisan haftasında yaydaşlar, yay burcu. Evet, bizler neler yaşayacağız bir yay olarak onu bakacağız. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve bu haftaya parasal anlamda biraz zorlanarak gireceğiz. Aldığımız bazı kararlar var. Bugüne kadar parasal anlamda hani iyi niyetliyiz, yardımseveriz, paylaşmayı biliyoruz ama suyunu çıkardığımız bir süreci yaşamışız. Özellikle son bir ayda para kullanımı konusunda bir türlü doğru kararlar alamıyoruz. Bu noktada bazı güvensizliklerimiz de söz konusu oluyor. Duygusal anlamda ilişkilerimize baktığımızda evet, geçmişte aldığımız yaralar artık bizim bu ilişkiye olan hani nasıl diyeyim, inanç, güven fundan falan bahsetmeyeceğim. Böyle bir sorunumuz yok ama artık bu ilişki biterse biter, giderse gider, devam ederse eder. Hani devam etmesini istiyorsun, bitirmiyor değilsin ama eski gücünü ortaya koyması, eskisi kadar çok doğru böyle devam etmesine izin vermeyeceğiniz bir süreci de yaşatabilir sorunlu ilişkilerde. Ve burada dikkat edilmesi gereken şöyle bir şey var. Artık susmuyoruz. Yani ağzımızda aldığımız kararları doğru ifade edebiliyoruz. Aslında etmek istiyoruz. Atıyorum bir ortaklığın olabilir, iş yerindeki bazı durumlar söz konusu olabilir, ilişkinde olabilir. Evet, çok önemli bazı kararlar, yeni fırsatlar önümüze çıkabiliyor. Ama bu fırsatları nasıl değerlendireceğiz, nasıl edeceğiz? Ancak hafta sonuna doğru bunun gerçeği ortaya çıkacak, haberiniz olsun. Yani hafta sonu bir şeyleri toparlamak ve güçlendirmek adına doğru bir çabamız olacak gibi duruyor. Fakat bu pazartesi alacağımız kararlar, o tedirginlik aslında parasal tedirginlik, duygusal tedirginlik, güven tedirginliği bizi böyle kararlar almaya da zorlayacak. Salı gününe baktığımız zaman salı günü ikilemlerimiz var. Zayıflamış olan bir şeyleri, güçsüzleştiğini hissettiğimiz, işte ikileme düştüğümüz bazı noktalarda yeni bir süreç, yeni bir aydınlanma, iyiye doğru geçiş, kaderimizde daha güçlü, keyifli bir etki olsun. Daha kendimizi ortaya koyalım. Hayattan zevk alalım. Ondan sonra kendi istediğimiz noktasında gidelim gibi bazı beklentilerimiz söz konusu olacak. Ama bir türlü sorunlardan, hani bitmeyen, <laughs> tükenmeyen sorunlardan, bir de biz sabırsızız. Bir şey olmasını istiyorsak haldır ulur hemen olmasını istiyoruz. Ama işte bitmeyen, gitmeyen o enerji, negatif enerjiden dolayı işte bu isteklerimizi, arzularımızı ortaya koyamıyoruz. Ve salı günü gerçekten şöyle bir şey söz konusu olacak. İlişkinde ikilemlere düşebilirsin, iş yerinde ikilemlere düşebilirsin. Kendi beklentilerini ön plana koyup biraz bencilleşebilirsin. Ama zayıf noktalar, hani zayıflayan ve güçsüzleştiğini hissettiğin belli noktalar var. İşte bu noktaları iyileştirmek ve şifalandırmak. Hani artık daha net davranmak, daha güdüsel davranmak. Hani ateş enerjisini kullanarak bir şeyleri yapacağız. Duygularımızı burada hakikaten saf dışı bırakıyoruz. Akıl ve güdüsel enerjiyi kullanarak daha güçlü noktaya gelebileceğimizi düşünüyoruz. Ve çarşambaya baktığımızda zaten hakikaten daha cesur davranacağız. Yani eskiden yaşadığımız o mutluluk, o güçlü duruma dönebilmek için, uyumlanabilmek için ilişkine, işine, ailene artık daha cesur davranacaksın. İçinde işte o biriktirdiğin, 2 gündür sürekli karar verdiğin, yenilenmesi gerektiğini düşündüğün, bir türlü gitmesi gerektiğini düşündüğün konularda daha cesur adımlar atacaksın. Daha net adımlar atacaksın ve herkese birazcık gücünü göstereceksin. Hani bak ben buradayım, karşındaki salak değil. Hani bir şeyleri susuyorsam sevgimden, işte uyum bozulmasın, denge bozulmasın bilmem ne. Ama ben böyle davrandıkça tepeme çıkıyorsun. Ben böyle davrandıkça tepeme çıkıyorsun. Kusura bakma, ben de buna izin vermeyeceğim gibi çok net bazı konuşmalar olacak. Bu bir. İkincisi, özellikle hiç ilişkin yok mesela, anlatabildim mi? Yeni bir ilişkiye başlamak için de çok güzel bir zaman olacak. Üçüncüsü, İş yerinde çok huzursuzsan, iş değiştirmek istiyorsan hakikaten önüne çok güzel bir fırsat gelebilir. Haberin olsun. Bu da dördüncüsü. Peki Perşembe ne olacak? Gidemiyorsun. Bak o kadar konuştun, ettin ama işte buradaki amaç da zaten şey, hani pasif kaldığın, tartışma yaratmadan, hani böyle uyumlansın, duygusal olarak bir şeyler odaklansın, yaralar sarılsın, bunların derdindeydin sen ama karşı taraf sorunlarla geldi sana. Ya iş yerinde de öyle, duygu hayatında da öyle, bilmem nerede de öyle. İnsanlar seni çok net anlayamadı bence bu hafta Perşembe günü anlayamayacak. Hani sen iyi niyetli davranırken, sen düzgün bir şeyleri anlatmaya çalışırken ya sen anlatamayacaksın. Karşı tarafta eski sistemin, eski düzenin ya da o da kendi tarafına, hele ki bir ateşse ilişkin, eyvah yandın. Neden? O da kendi düzenini devam ettirmek isteyecek. O da kendi gücünü ortaya koymak isteyecek. Aa yeter diyeceksin ve Cuma'ya ciddi bir tartışma, bir duygusal kriz ortaya çıkabilir. Hani kaş yapayım derken iki tarafta Kendini bir anda savaşın içerisinde bulup daha büyük, daha tehlikeli bir savaşın içerisine Cuma günü girebiliriz. Buna da birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü hem kendimizi güvende hissetmeyeceğiz, hem depresyondan ya da o negatiften kurtulmak için bir çabamız var. Karşı taraf senin yolunu kabul etmediği için bir rehber eksikliği, yön kaybı söz konusu. Duygusal olarak da birazcık fazla takıntılı davranacak ya da sen davranacaksın. Burada ne olacak? Ortalık iyice birbirine girebilir. Bunu da söyleyeyim. Ama cumartesiye baktığımızda bildiğin yoldan ilerlediğinde karşı tarafın arkadan böyle çevirmeye çalıştığı gizli saklı planlar, şunlar bunlar, karşı tarafı da tanıyorsun çünkü. Onları hani daha iyi, daha güzel bir sürece girmek için daha dengeye kavuşacağın çok güzel bir gün görünüyor. İşte para beklentin varsa cumartesi gelebilir. Özellikle bir miras konusunda bir uzlaşma olabilir. İşinle ilgili güzel bir haber alabilirsin. Arkadan çevrilmiş bazı oyunlarla ilgili farkındalıklar cumartesi böyle cuk diye kendini gösterebilir. O konuda için rahat olsun. Hani bu savaşı kazanacak mısın? Evet, cumartesi günü sen bu savaşı kazanacaksın. Zaten pazar günü de aynı şekilde karşı taraf sana boyun eğiyor. Sen daha kontrollü ilerliyorsun. Gücünü, içindeki o, çünkü çok inandığım bir şey olursa bir yay anca o zaman bu kadar hani bir şeylerin peşinde koşturabilir. İşte sen de bu gücü, o inancı, o içindeki doğru enerjiyi gerektiği zaman o mesafeyi koruyarak sabırlı, adım adım, ondan sonra sorumluluk bilincini ve ayakları yere sağlam basan kuralları ortaya koyduğun zaman evet, karşı tarafta buna boyun eğecek her alanda. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.